Abisinin minik kuzusu gelmiş. Abisi yesin onun tatlılığını, ballığını. O minik burnunu yesin abisi. Bakışa bak ya, şekerliğe bak. Alenen tebessüm ediyor. Ah severim ben senin tatlılığını. Abin seni yesin yesin. Ağzını burnunu her yerini yesin. Abi seni çok seviyor. Haberin var değil mi senin? Biliyorsun. Tamam. Gel gel gel. Şimdi anlatacağım. Önce bu dünya tatlısını bir tanıtayım. Adı bunun Vik Vik. Minik Vik Vik. Bak sen bak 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 abilere bak. Hı. Minik Vik Vik ismi bunun. Kalbi de pır, böyle motor gibi çarpıyor. Şimdi yiyeyim mi ben o gagayı? Hı? Yiyeyim mi o gagayı ben? Yiyeyim. Hı? Ha. Sen niye bu kadar tatlısın sen maşallah? Hı? <laughs> Hı? Niye sustun? Hı? Abimi seyrediyorsun. Abi yesin senin o minik tatlı gaganı, o güzel gözlerini, burnunu. Sen ne uslu şeysin böyle, sen ne tatlı şeysin sen. Hadi git de içeride dinlen hadi. Abisi alsın götürsünler benim kuşumu. Ha? Ha, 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 ha. Ah severim ben onun tatlı şeker canını. Ha. Ha. Abi seviyor musun sen? Seviyor musun abi? Ha? <laughs> Tamam al bakayım. <laughs> Çok dikkatli al ha. Maşallah. Abin seni yesin, yesin, yesin. Şekerliğini, ballığını yesin abin senin. Ah severim ben onun, severim ben onun tatlılığını. Hı? Ah benim misim. Dünyalar tatlısı.